Efendim, Tokat TV ailesi olarak tekrardan merhaba. Şu anda bir perdeci olan esnafımızın yanındayız. Esnafımızı tanımaya geldik. Efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim İrfan Kemer. 89 yılından beri bu işin içerisindeyim. Yani uzun yıllardır çıraklığından başladık. Şu anda ustalığına da her şeyini yapıyoruz.
Evet.
Dikimi, montajı. Ürünlerimiz tacım var, hatemim var, yani peralim var. Bayağı ürün yelpazemiz geniş. Genelde sattığımız ürünler bu şekilde bantlı ürünler. Hatem Tekstil'in genelde çok iyi giden bir ürünler, sıkıntısız bir ürünler. İşte fiyat aralığımız 100 liradan başlıyor, 500-600 liraya kadar ürün yelpazemiz var. Yani ürün çeşidimiz bol. Mesela işte örnek veriyorum şu tarzlarda hiç sıkıntısız, en az bir 5-10 yıl kullanabileceğiniz bir ürünler. Hiç problem yaşamadan. Düz tamamen sadece etekli ürünlerimiz var.
En çok hangi desenli ürünleriniz rağbet görüyor?
Şu anda düz grup ve şu bantlı gruplarımız rağbet görüyor genelde.
Evet.
Şu gruplarımız. Hiçbir sıkıntısız dediğim gibi genelde şu andakiler hep bu tarzlar. Gençlerin yöneldiği, şu anda istediği desenler bunlar hep.
Hangi çeşitleriniz daha çok var? Çeşit olarak.
Çeşit olarak şu anda düz gruplarımız genelde ağırlıkta. Bantlı gruplarımız dediğim gibi. Ürün yelpazemiz tacında her çeşit ürünümüz var. Tacından tut, tacım var, brilantım var, hatemim var, peralim var. Dediğim gibi ürün yelpazemiz bayağı bir geniş. İşte yıllardır bu işin içinde de olduğumuz için haliyle piyasanın en iyilerini sunmaya gayret ediyoruz elimizden geldiği kadar.
Piyasada en çok hangi ürünler bulunuyor ya da hangi ürünlerin eksikliğini fark ettiniz mesela?
Piyasada en çok bulunan ürünler şu anda genelde dediğim gibi düz gruplar gidiyor. Ha, var, çeşitlilik çok fazla düz grupta ama kalitelisi de bulundurmakta her firmada yok illaki. Yani belli markalar bulundurmak her zaman için iyi, sıkıntısız bir ürünler. Dediğim gibi tacım var mesela, örnek veriyorum. Hiçbir piyasanın belli bir ürünleri zaten markası. Hiçbir sıkıntı yaşamayacağı bir ürünler.
Bu bahsetmiş olduğunuz ürünlerin fiyat aralığı nedir acaba?
Bunlar mesela işte dediğim gibi şu mesela düz gruplar 150'den başlıyor. 250, 300, 350'ye kadar çıkıyor düz gruplar. Şu bantlı ürünlerimiz var. Daha fazla koordineli ürünlerimiz var. Onlar tabii 500-600'e kadar çıkabiliyor fiyatları. Dediğim gibi ürün kalitesine göre değişiyor.
İrfan Bey, ürünlerinizi kendiniz mi yapmaktasınız, dikimi falan, yoksa hazır mı satılıyor?
Ürünlerimizi kendimiz dikiyoruz. Ölçüsünden tutun da Dikimini, montajını, her şey bize ait. Yani dışarıdakiler gibi işte ölçüyü birisi, dikimi birisi, montajı birisi değil de biz tek elden çıkarmaya çalışıyoruz. Sıkıntı yaşamamak adına. Çünkü diğer türlü çok sıkıntılar oluyor. Ya işte biri farklı bir şey alıyor, öbürü farklı bir şey dikiyor. Yapacağın yeri görüp ona göre bir şeyler yorum yapmak ve onu oraya daha uygun bir şekilde sunabilmek daha tabii ki önemli olan.
Bir tüketici bir perde alırken en çok nelere dikkat etmeli?
Ürünün kalitesine ve dikimine. Yani dikim çünkü çok önemli. Ne kadar ürün bir kötü, iyi bir ürün de olsa düzgün bir dikim olmadığı müddetçe yapılan iş hiçbir işe yaramıyor. Yani bizim en çok tavsiye edilmemizin nedeni bu, dikim. Genelde müşterilerimiz dikimlerimizi beğendiği için bizi tercih ediyorlar.
Özel dikim isteyen müşterileriniz var mı?
Tabii ki, tabii ki. Ya özel dikim de yapıyoruz. Her türlü modeli yapıyoruz mesela. Onda çok şükür iyiyiz. Yani hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Her türlü model, her ne olursa olsun. Müşterimizin internetten gördüğü veya da bir resmini gösterdiği bir şeyi aynısını uygulayabiliyoruz. O konuda çok şükür iyiyiz.
Peki İrfan Bey, piyasaya baktığınızda piyasada en çok şu alanda eksiklik var dediğiniz noktalar nelerdir?
En çok eksiklik var dediğimiz noktalar, yani bizim iş üzerine mi diyelim?
Genel olarak.
Piyasada çok ucuz ürün var. Fiyatlar çok aşırı değişkenlik gösteriyor. Mesela örnek veriyorum, herhangi bir markayı, sıradan bir şeyi bir ünlü markaymış gibi millete lanse edenler çok fazla içimizde. Örnek veriyorum, piyasa malını işte bu tacı diyor, bilmem şu diyor, bu diyor, o şekilde ürün piyasa pazarlamaya çalışanlar çok. Onda en büyük sıkıntı yaşıyoruz. Ha, müşteri de onu anlıyor, geri geliyor ama bir sefer müşteri aldanmış oluyor. En büyük şeyimiz o.
Son olarak Tokat TV aracılığıyla Tokat halkına neler söylemek istersiniz?
Tokat halkına söylemek istediklerimiz, ürünü alırken yapılan işleri bir incelesinler, görsünler, araştırsınlar, ondan sonra alışveriş yapsınlar. Yani her misal görünen şey aynı şey uygulanmıyor, yapılmıyor. Onda en büyük sıkıntı yaşıyoruz halk olarak. Vitrinde tamam çok güzel duruyor ama ikinciye yaptırmaya kalktığında aynı şeyi maalesef bulamıyoruz. Onda en büyük sıkıntımız var.
Peki, teşekkür ederim efendim.
Rica ederim. Sağ olun. Hayırlı günler efendim.
Efendim, bugün İrfan Bey ile bir takım konuşmalar yaptık. Kendisinden birçok bilgi aldık. Tokat TV ailesi olarak bir dahaki programda tekrardan görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.